Merhaba arkadaşlar. Geçen gün deniz kabuğu model çantanın kalıbını çıkarmıştım. Onu bitirdim. Dolgu malzemesini yerleştirmek biraz zamanımı aldı. Ne şekilde yerleştireceğime karar verememiştim ama en sonunda yaptım. E, orta kalınlıkta yapışkanlı keçe diyeyim. Hani elyaf gibi değil de daha tok duracak bir malzeme ki zaten böyle ayakta sabit durabiliyor. Yuvarlak formda olduğu için tabii sabitlemek biraz zor oldu ama sağlam oldu. Beklediğimden daha sağlam oldu. Şu an ütüsü yok. Formda görünmüyor fazla. Ütüsünü halletmem lazım. Çantanın ana şeklini hani diktikten sonra dolgusunu yerleştirdikten sonra sarmal şekli vereceğim. Verdim daha doğrusu. Onu yaptım. Ütüsünü halletmem lazım. İşlemeye başlamadan önce. İşlemeyi bitirdikten sonra da tabii ütüsü olacak. Daha düzgün durur. Hatta astarını da kapatmadım şu anda. Onu da dikeceğim. E, zor oldu biraz. Zor oldu ama sağlam oldu. Yani. Şimdi zinciri de şöyle ya ince bir şey olacak. Rengi hoşuma gitmedi bunun da. Bunun gümüş rengi olabilir. İnce olmalı. Şöyle çıkarılıp takılabilen bir askı var ama bu çok kalın kalabilir. Altın rengisi var. İşleyeceğim renk tonuna göre de değişecek tabii askının rengi. Muhtemelen pastel tonlarında olacak ama gümüş rengi olursa daha iyi olur. Şu zincirin bu daha füme gibi. Bunun gümüşü olursa daha uygun olacak. Her tür rengi olur muhtemelen. İnceliği, zarifliği güzel. Bunun üzerine de boncuk ekleyebilirim muhtemelen. Yani bu formda çanta elde de yapılabiliyormuş. Onu öğrendim. Bir dahaki sefere yaparsam daha kolay olacaktır. Sorularınız olursa cevaplarım. Çekinmeden sorabilirsiniz. Herkese kolay gelsin.